Dinle, benim adım Hayat. Anlatayım deniz gözlü göçmen kuşun hikayesini. Pusulasını şaşırmış, yazı kışına karışmış. Sürüsünün içinde kendini belli eder. Tıpkı bir derbeder. Tek başına omuzları düşük, sanki dertleri büyük. Ama kendi küçük. Yansımasını görür hep suyun üzerinde. Dikkatli, buğulu bakışları. Sanki dolmuş, ağlamaklı gözyaşları. Ne dertli yalnızlığın verdiği hüzün. Bitmez dört mevsim. Denklemleriyle bilinmez var mı bir çözüm? Hey, duysunlar, anlat deniz gözlü göçmen kuşu. Nedir bu halin? Sırtında taşıdığın yükü sana veren hangi zalim? Anlatayım, ben deniz gözlü göçmen kuşu. Canımdan çok sevmekti tek suçu. Sormadılar ki kimse bilmez bunu. Dostum hayat, dinleyebilir misin? Yalnızlığın yükü ağır olur, dayanabilir misin? Benimle bu sırrı taşıyabilir misin? Derbederliğim günü akşamına kavuşturan güneşin kızıla çalan batımı. Mesafelerin önemi yok, kavuşamam, uzaklara götürür yakını. Sorarım, ne zaman kavuşurum kızıla çalan güneşe? Ne o? Sustun hayat. Söyleyeyim sana, kavuşurum belki ölünce. Ben deniz gözlü göçmen kuşu, sevmekti ölesiye tek suçu.